Evet, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Hem bizi buraya konuk eden Biruni Üniversitesi Rektörü, hem de tıbbi genetik, e, pediatrik nöroloji, pediatri, sayamayacağım kadar çok uzmanlıkları olan çok değerli bir bilim adamıyla beraberiz. Profesör Doktor Adnan Yüksel Hoca. Adnan Hoca hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, <laughs> çok teşekkür ederim.
Üniversitemize hoş geldiniz diyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ebeveyn bağımlılığından bahsedeceğiz. Çocukların ebeveynlerine bağımlılıkları giderek biraz artıyor galiba. Ülkemizde e, böyle anacı babacı çocuklar biraz daha fazla. Tabii annelerimizi, babalarımızı, büyüklerimizi sevelim ama onlara bağımlı olmak. Hocam nedir bu ebeveyn bağımlılığı Allah'ını severseniz ne oranda?
Şimdi şöyle tabii, e, bağımlılık demek aslında kopamamak, ayrılamamak. Çocuk kendi kararlarını verdiğinde tüm kararlarını anneye bağımlı olarak vermesi, kendi kararlarını kendi verememesi durumu. Tabii demin söylediğiniz biraz artıyor mu? Artıyor. Çünkü çekirdek ailelerde, yani küçük ailelerde daha sık. Çünkü eskiden büyük ailede yaşıyorduk. Anneanne babaanne vardı. Çevrede çok sayıda insan vardı. Onların tecrübeleri paylaşılıyordu. Onları hiçbir zaman yadsımayalım, yani ekarte etmeyelim. Hakikaten yılların getirdiği bir anneanne ve gelenek var. Ama şimdi anne tabii okumuş veya işte e, okumamış. E, sonra eşiyle beraber tek bir evde kalıyor. Kucağına da bir bebek veriyorlar tabii. Bebek alıyor.
<laughs> Evet.
Bebeğe böyle ne yapıyor?
Ya.
Kucaklıyor. Kucaklaması da gerekiyor. Çünkü hamileyken anne karnında çocuk da kucaklanmak istiyor. Ama bu kucağı ne zaman bırakacağız? Bunun yürümesine, ne bileyim giyinmesine, yemesine ne zaman müsaade edeceğiz? Öyle bir durumdan dolayı tabii yanlış tutum ve davranışlardan dolayı annenin veya ebeveynin yanlış tutum ve davranışlarından dolayı karşımıza ne çıkıyor? Bağımlılık çıkıyor. Bağımlılık tabii bağlılık gibi bir şey değil. Bağımlılık sıkıntılı bir durum.
Evet.
Tabii çok evet. çeşitli nedenleri var ama en önemlisi genetik. Anne bağımlıysa, anneanne babaanne bağımlıysa çocuk da bağımlı oluyor.
Aha.
Çocuk bağımlılığı diye geçmeyin. Bu bağımlılık varsa o zaman madde alışkanlığı veya diğer kötü alışkanlıkların sıklığı da fazla. Tabii en büyük neden genetik ama çevre faktörleri çok önemli.
Hocam, genetik diyorsunuz. Yani şimdi az önce biz burada konuşurken arada örnekler geldi bol miktarda.
Evet. Evet.
Ee, neleri kastettiğinize dair ama
Evet.
genetik potansiyeli çok anlamak kolay değil. Yani ya ben genetik olarak anneme bağımlıyım, babama bağımlıyım gibi böyle bir şey mi demek istiyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu bir hastalık.
Nasıl?
Yaklaşık yirmi bin tane hastalığımız var. yirmi bin üç yüz bilinen hastalığımız var. Bunların yaklaşık altı bin üç yüz tanesini biz genetik olarak artık spesifik olarak tanı koyabiliyoruz.
Ama geri kalan on dört binine henüz tanı koyamıyoruz. Ama bu bir klinik antite, bu bir hastalık ama genetiğini bilmiyoruz. Tabii genetiğe baktığın zaman yüzde doksan beş hastalık multifaktöriyel. Ne demek istiyorum? Çok çeşitli, yani çok çeşitli genler etkileniyor ve çok çeşitli çevre faktörleri var. Şimdi geniniz bozuk olabilir, sıkıntılı olabilir ama çevre faktörü yoksa bu hastalıklar ortaya çıkmıyor. İşte hipertansiyon gibi, işte şeker hastalığı gibi, işte kalp hastalığı gibi, işte bağımlılık gibi.
O zaman çevre foto. Hmm, hmm.
Şimdi anne tutum ve davranışlarını ne yapıyor? Ayarlayamıyor. O çocuğu nasıl yetiştiriyor? Aa işte yürümeye başladığında, aa işte çocuk nasıl yürür? Çocuk önce ikişer adım atmaya başlar. Attığı zaman en yakın ilgisini veya güvenini kazanan birilerinin yanında olması lazım. Şimdi eğer ebeveyn, çok basit bir örnek, aa düşecek diye onu devamlı kollayıp devamlı kollarsa işte bağımlılığın ilk adımları başlamış oluyor. Halbuki çocuk ilk adımını attığında ne yapacak? Anneye babaya bakacak. Anne baba eğer ona bir güven veriyor, bir şey olmaz oğlum bir adım daha at deyip onu desteklerse bağımlılık yok.
Aha.
Ama aa düşeceksin, aa kafanı vuracaksın, aa ne bileyim beyin kanaması olacaksın diye kollarsa ne yapıyor? Bağımlılığın ilk adımı başlamış oluyor. Örneğin yeme. Örneğin yeme. Çocuk ne yapıyor?
Hı hı.
Bir yaşında aslında çocuk bir iki yaş arası rahatlıkla kaşık kullanmaya başlıyor. Aa döküp taşıracaksın, üstünü kirleteceksin. Aa kendi kendini doyuramayacak. Benim bu çocuğu doyurmam lazım dediğinizde işte bağımlılık başlıyor. Çocuk ne yapıyor? Yavaş yavaş oyun oynamaya başlıyor. Aa bu oyunlar sana zararlı olur. Aa işte bir yerine vurursun, bir yerine acıtırsın dediğim hep yanında durduğunda, hep böyle onu destekleyici pozisyon aldığında bağımlılık nasıl yavaş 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 çocukta başlıyor.
Şu ana kadar çok ciddi mesajlar veriyorsunuz. Bir dakika ama bu yanlış anlamayalım hocam. Şimdi yani çocuk oradan yürüyecek.
Tabii. Aslında önce kucaktan başlayalım isterseniz.
E? E hadi bir yerden bak.
Tabii şöyle rahimde tabii çocuk anneyle iç içe, doğduktan sonra da kucak ister.
Ama ya. Evet, evet. E yani bu, bu, bu çocuk ister tabii, doğru.
Devamlı kucakta. Kucakta çocuk ister.
Doğru.
Çocuk zaten bakın çocuk bağımlı doğar.
E almasın mı hocam?
Bağımlılık ne? Çünkü bütün ihtiyaçlarını anne veya ebeveyn veya birileri yapmak zorunda. Onu ne yapmalı? Altını temizlemeli, onu beslemeli, onun üstünü banyo yaptırmalı, onu ne bileyim kucaklamalı. Şimdi kucağa aldık. Aa bu düşecek, bu şey yapacak diye devamlı kucakta kalırsa ne yapıyor? Yavaş yavaş bağımlılık başlıyor.
Madde bir. He.
Aslında böyle ince bir şey çizgi var. O çizgiyi mümkün mertebe aileler tabii çok dikkat etmeli.
Mesajı anladığını zannediyorum değil mi? Adnan Hoca der ki çocuğu kucağınıza almayın demiyor.
Tabii ki.
Tabii alacak diyorsunuz ama zaman gelince de çocuğu da yatağına yatırıp bir yerde durmasını sağlamak lazım.
Tabii ki. Aynen öyle. Aa, işte yanımdan ayrılmasın. Çocuk üşür.
Çocuk düşer, çocuk ne bileyim aspire eder, çocuğun başına bir iş gelir diye ne yapıyor? Uzun süre yanından, yatağından ayrılmıyor.
Böyle duruyor.
Halbuki ne yapacağız? Yavaş yavaş bir yaşına doğru çocuğa o özgüveni vereceğiz. Altını zamanında değiştireceğiz, beslenmesini zamanında yapacağız. Ama yavaş yavaş bağımsız bir çocuk geliştiğinde annenin zihnine yerleştireceğiz. En büyük sıkıntı şu.
Aha.
Çocuk tabii ki anneye bağımlı doğar, babaya yanlış, yok hiç yanlış yapmıyor.
Bu anne yanlış mı yapıyor bu arada? Yok. Değil, doğru yapıyor. Vermiş ortada saça saça kendisi diyor değil mi?
Gayet güzel yapıyor. Tabii döke saça öyle olur, öyle olur.
Hah, güzel tedavi.
Dolayısıyla ne yapacak?
<laughs>
Annenin bir yaşından itibaren, bazen altı aydan, bazen bir ayrı bir birey olduğunu, kendisi gibi bir vatandaş olacağını, kendine bağımlı olmayacağını ama bağlı olacağını, bağımlılıkla bağımlı, ba- bağlıyı ayıralım. Evet. En önemlisi bağlı olması, özgüveninin iyi olması. Mesela ayrılırken ne yapıyoruz? Ona özgüven vere vere ayrılıyoruz. Yanında diyoruz ki ben iki saat sonra tekrar geleceğim, üç saat sonra tekrar geleceğim ve o saatte de gelecek. Çocuk ne yapacak? Yavaş yavaş bir birey olduğunu, onun da o zaman o sözde durduğunu hissedecek ve bağımsız bir birey olarak gelişecek.
Hocam muhteşem. Ee, o, o kadar dolu ki <laughs> belli ki bu konuda size çok gelen de oluyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama benim gördüğüm bir şey daha var. Kız çocuklar biraz daha babacı oluyorlar galiba. Şimdi bu bağımlılık da böyle bir şey mi? Oğlan çocukları anneye, kız o orada bir şey var mı?
Şimdi tabii Freud dahil çok bilimsel insanlar bir takım çocukların davranışlarını gelişme döneminde işte anal dönem, fallik dönem bir takım ayırmışlar.
O önemli.
Ama doğal olarak çocuğa baktığınız zaman, çocuğa baktığınız zaman çocuk ne yapıyor? Yavaş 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 aslında gelişimini tamamlıyor. Tabii aslında insanoğlu karşı cinse çocukluk döneminde daha sevecen. Kendi cinsiyle ise bazen sevecen, bazen yarışmacı, bazen rakip olarak görür. Dolayısıyla erkek çocuğu varsa anneye bunun bağımlılığı biraz daha fazla olabilir.
Kız çocuklarının biraz daha babacı olmaları normal midir diyorsunuz siz de böyle?
Biraz birazcık kız çocukları tabii bir örnek olarak devamlı bir kere yani gözlemimiz de o yönde zaten.
Bir bağlı bağımlı.
Karşı cinse daha böyle müsamahalı, daha böyle sevecen, daha böyle kucaklayıcı, kendi evladın dahi olsa.
Kendi evladın dahi olsa öyle tabii. Doğru ama anneler erkek çocukları şımartır.
Dolayısıyla öbürünü, öbürünü bazen çok sever ama rakip olarak görür. Kız çocukları anneyi rakip olarak görür. <laughs> Belirli bir dönemde. Ama yavaş yavaş o bağımlılık bağlılığa geçtiği zaman normal bir fizyolojik büyüme sağlanmış olur.
Ya. Müthiş. Demek ki e, bu dozu da iyi verebilmek lazım. Şimdi bir takım örnekler var burada.
Tabii.
Şimdi şunları biraz yavaş yavaş.
Bu ne yapıyor mesela? Şu, şu çok tipik bağımlı.
Bu ne yapıyor? Bu, bu çocuk bu analiz yapalım. Bu.
Şimdi bağımlı çocuğun en önemli özelliği ne yapar? Ya içine kapanık olur ya saldırgan olur. Bağımlılık tabii temporal lobda bir haz merkezimiz var. Onunla da tabii çeşitli nörotransmitterler var.
Beyin de burada. Ha ha.
Onları burada girmeyelim ama. Şimdi bağımlı çocuk ne yapar? Annenin lavaboya gitmesini bile şey yapar.
E, kabullenmez. Yanından bir eteğinden tutar, bir an olsun ayrılmaz. Bağımlı çocuk ne yapar? Bağımlı çocuk çocuklarla iyi bir kooperasyon içine giremez. Devamlı kendini soyutlar. Devamlı mızmızdır, huysuzdur, mızmızdır.
Evet, huysuzdur diyorsun.
Anneden yanından hiç ayrılmaz.
Hmm.
İşte bu artık bağımlılığın geliştiğini gösterir. Biz bunlar olmadan işte böyle anneannelerden, babaannelerden veya okuyarak veya sizin programlarınızı seyrederekten ne yapsınlar? Normali bir görsünler. Çünkü hakikaten küçük ailede büyük sıkıntı var. Çünkü aile ekonomik boyutu var, ev var, iş var, ne bileyim işte onun başka işleri var. Çocuğun gelişimine maalesef vakit ayıramıyoruz. Halbuki çocuk o kadar önemli bir şey ki işte geçen programda da söyledik, ayrılırken değil mi? Önce bakıcısıyla beraber kalacak.
Evet, evet, evet.
Sonra bütün fizyolojik ihtiyaçlarını o yapacak. Sonraki ikinci haftada ne yapacak? Yavaş yavaş anne gözlemci olacak, bakıcı onları yapacak. Üçüncü, ikinci haftada son altı, beşinci, altıncı haftada ne yapacak? Artık bütün işlerini bakıcı yapacak. Yavaş yavaş da özgüvenle bir saat, iki saat, üç saat, dört saat diye ayrılıp ama zamanında gelmesini bitirecek. İşte bunlara dikkat etmediğimiz zaman bazı şeyleri biz Türkiye'de basit görüyoruz. Bu basitlik de karşımıza çok büyük sıkıntılarla geliyor. İşte çocuk ne yapıyor? Okula gidiyor, annesiz duramıyor. Eve geliyor, anne muhakkak ödevlerini yapacak. Veya ne bileyim işte yemesini anne yapacak. E, bu böyle de kalmıyor tabii. Ta ileride arkadaşlıklarını soruyorlar. İleride evlenmelerde, aa, eş seçiminde anne baba devreye giriyor. Hayatı boyunca aslında çok iyi gelişmiş, akıllı, zinde bir vücut devamlı bağımlı olarak yaşıyor. Hiçbir kararını kendi alamıyor.
O da zor.
En büyük kötülüğü de tabii anneden babadan ayrıldığı zaman çalışma ortamında daha güçlü bir yere bağımlı oluyorlar. Onun sözünden çıkmıyorlar.
Bu sefer de hmm, kişilik yapısı.
Ondan sonra ta bu işler anarşiye kadar, kişilik yapısına kadar, bağımlılığa kadar sigarayla başlıyor.
Tamam, değişik.
Sonra bir takım işte haz verici maddelerle devam ediyor.
Oo, oo.
Haz verici maddeler de tabii ilk etapta çok güzel ama ikinciden sonra artık yavaş yavaş yan tesirlerini gösteriyor ve hayattan kopan, psikolojik olarak problemli insanlarla karşımıza.
Yani o çocuğa kim bakmalıdır programı gerçekten çok beğeniyle izlenmişti.
Evet.
Birçok insana iyi örnek olmuştu. Bu da çok ders verecek.
Tabii.
Ama e, bu bağımlılığı ta ileride kötü madde bağımlılığına varana kadar gidebilecek bir bağımlılığın ilk adımları olduğunu seçtiniz.
Tabii, tabii, tabii. Onun gene, tabii ilk etapta da olabilir.
Ama
Genetik potansiyel önemli çünkü.
daha gideceğim size, sorular, tedavilere gireceğim ama şu resme de bir bakalım. Yani bir çocuk anneyle çalışacak tabii, ders çalışacak ama ne kadar çalışmalı, nereye kadar çalışmalı?
Tabii çalışacak, çalışacak. Şimdi tabii bunun, bunun bir kuralı yok. Şimdi şöyle insan vücuduna baktığımız zaman hepimiz ayrı davranış içerisindeyiz. Hepimizin zekası, I Q'su, bilişsel fonksiyonları farklı. Hepimizin ana genetik olarak potansiyelimiz farklı ve yaşantılarımız farklı.
Evet.
Yani doğuyla batı, güneyle kuzey bunlarda değişken olabilir. Ama bu işin bir normali var. Normali yaptığımız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Tabii ki ilk etapta çocukla beraber okuyacak, yapacak. Ama sen bunu Yap, ben, bak böyle yapalım deyip onu serbest bırakmalı. Biraz sonra gelip kontrol etmeli. Aa, o da masasından kalkmamalı anne kalktı diye.
Aha.
Tabii hiperaktivite, dikkat dağınıklığı da bunların içine giren çok kompleks bir şey.
<laughs> Oraya giderdi o de.
Oraya hiç girmeyelim. Ama bağımlı, bağımlılık oluşturmamak için aslında birey dört yaşına kadar tamamen davranışları oturuyor.
Dört yaşına kadar.
Kişilikleri oturuyor. dört yaşından sonra çok bir şey değişmiyor. dört yaşına kadar bu işleri bırakır, bitirirsek bu döneme geldiğinde zaten anneden yardım istemeyecek. Tabii ki anneden isteyecek. Anne şöyle bir problemim var. Problemim var. Bunu nasıl çözeceğim diye ondan tartışacak. Anne ona bir yöntem, yol belirleyecek. Ne yapacak? Bir stil öğrenecek. Ama bunun, bunun kesinlikle bir birey olduğunu, kendinin bir akranı olmadığını, kendine bağımlı bir varlık olmadığını, ayrı bir kaderiyle, gelişimiyle, gidişiyle ayrı bir birey olduğunu anne kafaya ne yapacak?
Onu ha. Başladı.
Baba anne kafaya yapacak.
Bunu bunu soracağım, bunu soracağım.
Bazı, bazı anneler var bakın, babaya emanet etmiyor.
Daha soracağım. Hocam.
Halbuki anne güvenecek. Babayla oyun oynamasına, Doğru, babayla Doğru. beraber dışarı çıkmasına, beraber, beraber ne bileyim işte sosyal aktivite yapmasına müsaade edecek anne. Anne şunu alt kafaya, o ayrı bir birey. İlk doğduğu günden beri ayrı bir birey olduğunu hissederse o zaman hiçbir problem olmadan bunu çözeriz.
Adnan Hoca'nın size söyleyeceği çok şey var. Ama biraz bize müsaade edin. Çünkü ne yapmamız gerektiği konusunda çok daha detayı biraz daha soracağım size Adnan Hocam.
Tabii ki.
Birazcık nefeslensinler, bir çay kahve içsinler.
Tamam.
<laughs> Şimdi beraberiz. Tedaviyi nasıl yapacağız? Nasıl yanlışlarımızın önüne geçeceğiz ile ilgili olarak sorularım Profesör Doktor Adnan Yüksel'e gelecek birazdan. Neler var? Nasıl örnekler geliyor size?
Çok büyük sıkıntı çeken ailelerimiz var.
İşe başladılar.
Bağımlı olmak aslında davranışı etkiliyor.
Evlendiler.
Son kararı hiçbir zaman veremez.
Evet. Profesör Adnan Yüksel Hoca ile beraberiz. Adnan Hocam, bu bağımlılıkları gördük. Tabii bu bağımlılıkların tedavisine gireceğiz şimdi. Kısa zamanda tedavisinde hızlı anlatmamızı rica edeceğim ama daha önce sormak istediğim bir şey var. Bu anne baba bağımlılığı, ebeveyn bağımlılığı bu şekilde dikkat edilmez. Ve o büyük sevgi yumağı içinde çocuklar sevgi gösteriyorum der, hem merhametten maraz hasıl olur. İş oraya gidecek. Büyürler ve sonra işe başladılar. Evlendiler. Kaynanası var. Bu ilişkileri nasıl etkiler? Dediniz ki Bağımlılıklar devam eder bu yaşta bağım, bağımlılıklar.
Tabii ki, tabii ki.
Sizin başınıza böyle örnekler gelmiştir.
Hocam şöyle çok çok tabii. Yani bağımlı olmak aslında davranışı etkiliyor tabii. Biz hep davranış sayesinde insanlarla iletişim kuruyoruz, fonksiyonlarımızı yerimize getiriyoruz. Davranışı etkilediği için hemen hemen tüm yaşantısında karşısına çıkar. Örneğin ne yapar? İşe gider, son kararı hiçbir zaman veremez. Veya bir şey yaptığı zaman muhakkak yanında birilerine danışmak hisseder. Ve performansını hemen hemen, tabii bir oran vermek zor ama yüzde elli düşürür hocam.
Wow.
Hiçbir zaman başarılı olamazlar. Örneğin evlilik hayatında evlenir, çocuk yapmak için bile anneye danışır veya babaya danışır. Veya bir tatile gidecek, anne müsaade ederse gider. Yoksa çok zekidir, çok akıllıdır ama hayat aslında zehir olur. Dolayısıyla tabii çok da farkında değildir. İşin sıkıntısı bu tabii. Bağımlılık böyle bir e, ne nöroz ne psikoz arasında bir durum. Yani bağımlı olduğunu da böyle çok kabul etmez. O anın artık hayat tarzı olmuştur. Dolayısıyla bunların tedavisine deyince bunları erken dönemde muhakkak halletmek lazım. Hmm. Aileleri muhakkak en önemli tedavi yöntemi bilinçlendirmek. En önemli tutum ve davranışlarından en erken dönemde bir psik- psikiyatriden veya nörolojiden veya işte psikolojiden destek almak. Hele de ailesinde varsa muhakkak bu şeyleri bu erken dönemde çözebilmek çok önemli.
Ama hocam, ama yani gelin kaynana kavgasını oldum olası biliriz. Bu ilişkiler, gelin kaynana ilişkileri, öyle hissediyorum ki sizin söylediklerinizden gelin kaynana ilişkilerinin kötüleşmesinde de çok önemli değil mi bu?
Evet. Çok etkiler. Tabii kesinlikle.
E ama bütün gelinleri de kaynanaları psikiyatriste mi gönderelim hocam?
Bütün davranışlarda, bütün hayat, hayatımızda bütün şeyi etkiler. Tabii tedavisi öyle çok da kolay değil.
Ya, ya.
Eğer tablo oturmuşsa, demin söyledim ya, dört yaşına kadar artık bizim kişiliğimiz, tutum ve davranışlarımız artık yavaş yavaş oturuyor.
Oturuyor.
dört yaşından sonra eğer bağımlı yapmışsak o çocuğu, ondan sonra çözmemiz çok zor. Tabii en önemli neden, en önemli tedavi yöntemi nedenleri ortadan kaldırmak. En önemli annenin kafasını düzeltmek. O da kolay bir şey değil tabii.
O çok, oo.
Yaş geçtikçe çok daha zor oluyor. Bazen geliyorlar, yani yanından ayrılmıyor. Anne zayıflıyor, çocuk hiç yanından hiçbir dakika ayrılmıyor. Yani çok büyük sıkıntı çeken ailelerimiz var. Ama bunun en, en güzel şeyi erken dönemde tanıyabilmek, muhakkak bir psikoanaliz yapabilmek, muhakkak bir psikoterapi verebilmek ama ileriki dönemde de ne yapıp yapıp her taraftan hem psikoanalizle hem ne bileyim işte psikiyatrik tedavilerle hem davranış tedavisiyle yavaş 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 bu işi düzeltmek. Bu işin çok tabii çok değil, çok değil ama tabii ki insan davranışı telkinden çok anlar, psikoterapiler çok etkilidir.
Düzeltmek mümkün mü? Biraz zor olmakla beraber.
Ama belki yüzde yüz düzeltmek mümkün değil. Yüzde yüz düzelenler de var, hafif vakalar. Ama tablo oturmuşsa kolay bir iş değil. Onun için gelin diyorum çok erken dönemden bunun şeyini koyalım. Çünkü öbür türlü eğer tam bir bağımlılık gelişmişse söylediğim gibi ilaç bağımlılığı ve işte alkol, hmm. sigara bağımlılığı da arkasından gelebiliyor ve aileyi hakikaten zor günler bekle, bekleyebilir.
Ama birazcık da burada genetik de dediniz ama yani o genetiği de çevre faktörleri işte bunlarla etkileyebilmek mümkün anladığım kadarıyla.
Tabii şimdi eğer çocuk, hepimiz bunlar böyle oh.
Yani şu genetik olunca da insan biraz daha
akıl hastalığı bir şey değil sonuçta, cin gibi insanlar.
evet
Eğer ailede olduğunu hissedersek muhakkak birileri çok erken dönemde şey yapması lazım.
uyarması lazım.
Uyarması lazım ama hemen de terapiye başlamak lazım.
Hocam o kadar engin tecrübeniz var. Şöyle bir çevrenizde sizin gördüklerinizden birkaç örnekler verir misiniz bize? Neler var? Nasıl örnekler geliyor size? Nasıl yaklaşımlarda bulunuyorsunuzla ilgili?
Valla geçen beş yaşında bir çocuk geldi.
Bu da çok garip. Yani.
beş yaşında anne yemiyor diyor. beş yaşındaki çocuğa. Kilosu da normal. Ama anne öyle bağımlı olmuş ki hiçbir şey onu, dedim ki bakın biz bu konunun uzmanıyız. Ben zayıflık yapan, iştahsızlık yapan, size bütün metabolizma dahil bütün tetkikleri yaptıracağım. Ama Türkiye'nin en çok hasta bakan bir hekimi olarak kaç yıl boyunca bana güvenecekseniz, bu ilişkimizi aramızda kuracaksak ben size ultrason dahil bütün tetkiklerini yaptıracağım.
<laughs> Tabii. Aha.
Önünüze de koyacağım. Bakın bunun iştahsızlık yapan, bunu veriye bağımsız olarak yememesi için bir neden var mı yok mu onu araştıracağım.
Altta yatan bir şey var ya da yok. Neyse.
Çözdük. Yine de dedi ki hocam ben tamam inandım doğru ama ben bundan ayrılamıyorum hocam. Ben uykularımı yitiriyorum bu çocuğu beslemezsem diyor. Ya beş yaşında çocuk kreşe gidiyor artık.
Zarar veriyorsun ama çocuğa. Zarar veriyorsunuz.
Kreşe gidiyor, anaokuluna gidiyor. Öğlen yemeğini şeye götürüyor. Kreşe götürüyor ve kapıda bekliyor. Ben bunu şey yapamıyorum diyor. Dolayısıyla hemen ne yaptık? Psikiyatri hocamızla görüştük. Hemen psikoloji, psiko, e, psikoterapi yapan arkadaşlarımızla görüştük. Bunu kabullendi. Şimdi üç ay, üç ayda çok daha iyi durumda.
Anne, anneyi tedavi edin. <laughs> Şimdi anne anne tedavisi bu.
Artık yavaş yavaş onun birey olduğunu, onun beş yaşında artık her şeyi bildiğini, kendi kendine yetecek beslenmeyi yapacağını, üstünü giyineceğini, ne bileyim işte kendi davranışlarını seçebileceğini, kendi hoşuna giden veya oyunlarını seçebilecek bir düzeye geldiğini anneye yavaş yavaş yavaş, hemen de olacak bir şey değil. Bunlar, bunlar gibi binlerce örnek. Bizim arkadaşlarımız var. Her meseleyi anneye babaya soran halen öğretim üyesi var.
Ya hala sizin öğretim üyesi.
Ya öğretim üyesi var.
<laughs>
İnanılmaz bir şey. Ya hocam işte bunu şey, yok diyor, ben bir de annemin çok engin tecrübesi var diyor.
Ya.
Anneme sormam lazım. Hocam bu annelik bir şey değil. Bunu bak konuştuk. Arkadaşlarımızdan da karar aldık. Yok diyor, ben gene bir anneme sorayım diyor.
Anlaşıldı. Ee, bir de tabii anne babalar var. Çocuklar adına karar veriyor tabii ki. O da o da o baskıyla bu bu olacak diyor.
Tabii ki hiç şüphesiz ya. Tabii.
O, o annede babada da var.
Duygusal bir bağ gelişiyor. Yani bağımlılık, bağlılık olmuyor. Bağımlılık olarak devam ediyor.
Profesör Doktor Adnan Yüksel Hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Müthiş mesajlar verdiniz. Ben birazdan günün özeti çok az kısa bir şekilde özetleyeceğim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.